Herkese merhaba. Bugün çok tatlı bir sepet yapımı göstereceğim. Kordon kullanarak yaptım bunu. Eğer çok kalın değilse bir halatla da yapabileceğinizi düşünüyorum. Elinizde varsa makinede deneyebilirsiniz. Böyle hem dışarıda satıldığını gördüğüm hem kendin yap projesi olarak Pinterest'te gördüğüm bir modeldi. Ben biraz renkli yapmak istedim. O yüzden pastel tonlarda elimde olan üç tane dikiş ipini kullanacağım. Bunu böyle bir tepsi gibi yuvarlak da yapabilirsiniz. Daha kısa olacak şekilde. Ya da kocaman sepet de yapabilirsiniz. İçine battaniye falan koyabileceğiniz. Buna göre ihtiyacınız olan ipin uzunluğu değişecektir tabii ki. Dikmesi tahmin ettiğimden çok daha kolaydı. Eğer dikiş dersleri videosunda gösterdiğim düz dikiş alıştırması gibi alıştırmaları yaptıysanız ondan hemen sonra bunu yapabilirsiniz. Sadece tansiyon ayarına çok emin olamayıp deneye deneye en son istediğim dikişi elde ettim. Zaten makine ayarlarını göstereceğim size. O yüzden kolaylıkla yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Hadi yapımına geçelim.
yedi milimetre çapında yirmi iki buçuk metre uzunluğunda pamuklu kordon, üç tane pastel tonlarda dikiş ipi ve krem rengi ip kullanacağım. Makinemin ayarları gördüğünüz gibi tansiyon dokuzda zikzak ayarına getirdim ve zikzak genişliğini dört yaptım. Dikiş adım uzunluğum ise iki iki buçuk kadardı. İlk olarak kordonun ucuna sökülmesin diye biraz zikzak dikiş yapıp kestim. Katladığımda on santim olacak şekilde ölçüp katladım. İğneleyip katlı kısmından başlayarak krem rengi iple dikmeye başladım. Sonuna geldiğimde iğnem içerideyken baskı ayağını kaldırıp döndürerek dikiyorum. Kordonun dikili olan kısmı paralel şekilde döndürerek sürekli dikmeye devam ettim. Eğer iğneniz her iki kordona da batmazsa arada boşluk kalacaktır. Dikerken arada boşluk bırakmadığıma emin olarak dikiyorum. İki kordonun ortasındaki bu kısım baskı ayağının ortasına denk gelecek şekilde sürekli dikiyorum. Bu şekilde hizalarsanız daha düzgün bir şekilde dikersiniz. Dikmeye devam ettikçe köşeleri dönmek de daha kolay oluyor. Taban kısmı istediğim büyüklüğe geldiğinde pekiştirme yapıp kestim. Ve lila renge geçiyorum. Lila rengi dikmeye başladığımda biraz sepeti eğimli tutmaya başladım. İlk sırada kırk beş, ikincide yaklaşık altmış derece gibi eğimli tuttum. Tabandan yumuşak bir dönüş olsun yukarıya doğru istedim çünkü. Daha sonra çok daha dik bir şekilde tutuyorum. Dikiş makinesinin üst kısmına yapıştıracak şekilde dikmeye devam ettim.
Gördüğünüz gibi sepetin duvar kısmı oluşmaya başladı. Lila kısım beş santim kadar yüksekliğe ulaştığında onu bitiriyorum. İpleri uzun bırakıp kestim ve düğümledim. Ve diğer rengime geçiyorum. Benim elimde bu renkten az kaldığı için üst ipliği krem rengi, alt ipliği somon rengi olacak şekilde yaptım. Çünkü dışarıdan görünen kısım alt iplikteki ip aslında. Ve dikişe başlarken bir önceki dikişinizin bitiş noktasına iğnenizi denk getirirseniz daha düzgün bir şekilde duruyor. Üçüncü rengime de başladım. Sepet ilerledikçe, büyüdükçe dikmek zorlaşır diye düşünmüştüm. Ama aksine bence daha kolay oluyor. Çünkü tek yapmanız gereken bir öncekine paralel şekilde kordonu ilerletmek. Sol elinizle yapmanız gereken açısı bozulmayacak şekilde dönmesini sağlamak. Artık ipim azaldığında en son bitiş noktası yanda olacak şekilde ipi içe doğru tutturdum ve makinede devam edip diktim. Fazla ipi kestim. Kordonu diktiğinizde makinede inanılmaz bir elyaf birikiyor. O yüzden temizlemenizi tavsiye ederim. Nasıl yapacağınızın videosunu açıklamalar kısmına bırakıyorum. Ve bitmiş hali bu şekilde. Yaparsanız benimle fotoğraf paylaşmayı unutmayın.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.